Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanı Vekilim, protokolün değerli üyeleri, vatanımız için, ezanımız ve bayrağımız için mücadele verip gazilik unvanını almış siz çok değerli gazilerimiz ve kıymetli misafirler. Tarih boyunca hür ve bağımsız yaşamış Türk milleti, işgal ve esarete alışık olmayan asil ve büyük bir millettir. Bu nedenle tarihinde bu uğurda çok savaş yapmış, birçok insanını şehit ve gazi vermiştir. Kahraman ordumuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra cennet vatanın topraklarını işgal eden işgal güçlerine karşı Mustafa Kemal'in önderliğinde şerefli bir kurtuluş mücadelesi vermiştir. 23 Ağustos 1921'de başlayan ve 22 gün 22 gece süren Sakarya Meydan Muharebesi'nde üstün komutanlık, vatan ve millet sevgisini bir defa daha ortaya koyan Mustafa Kemal Paşa'ya 19 Eylül 1921'de TBMM tarafından gazilik unvanı verilmiştir. 19 Eylül 2002 yılında çıkarılan yasa ile de Gaziler Günü olarak kabul edilmiştir. Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, bu vatan için canlarını ortaya koyan gazilerimizi ve şehitlerimizi rahmetle, saygıyla anıyorum. Programı arz ederim. Çelenk sunma, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşmaların yapılması, Gaziler Günü ile ilgili şiir ve törenin sona ermesi. Şimdi de günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Pazar İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevli Jandarma Astsubay Çavuş Burhan Yılmaz'ı mikrofona davet ediyorum.
Çavuş Burhan Yılmaz. Değerli gazilerimiz, Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, değerli protokol üyeleri ve kıymetli pazar halkı. Ülkemizin her karış toprağına terlerini ve kanlarını akıtarak tarihimize altın sayfalar yazdıran, Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar yaşamasının en büyük teminatı olan, Türk kahramanlığının sönmeyen meşaleleri gazilerimizin Gaziler Günü'nü kutlamanın gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasına müteakip, aziz milletimizin Atatürk'e şükran ve minnetinin ifadesi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 19 Eylül 1921 günü Mareşallik ve Gazilik unvanı verilmesinin 102. yıl dönümünü ve Gaziler Günü'nü kutlamak için burada bulunmaktayız. Bugün Gaziler Günü'dür. Bugün Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsında Türk kahramanlığının taçlandığı bir gündür.
Milletimizin vatan için toprağa düşmüş, vatanı için kanını akıtmış, hayatının bağrında vatan, bayrak demiş, elini, kolunu, bacağını, gözünü ülkesi ve milletine feda etmiş Mehmetçiklerimize vefa günüdür. 19 Eylül Gaziler Günü, bu aziz vatana canını adayan kahramanların günüdür. 19 Eylül, 1919-1922 yıllarında Kurtuluş Savaşı'nda, 1950'de Kore'de, 1974'te Kıbrıs'ta savaşan muharip gaziler ile Türkiye Cumhuriyeti'nin rejimi, üniter yapısı ve toprak bütünlüğü uğrunda vatan hainlerine karşı kahramanca mücadele eden asker, polis, tüm malul gazilerimizin şeref günüdür. Gaziler Günü, canlarını bu aziz ulusa adayan tüm gazilere kutlu olsun. Arz ederim.
Vatan aşkı yüreğinde dalgalanmış bayrak olmuş. Dile gelmiş dağlar taşlar inancınla hayat bulmuş. Çıksın yola haykırarak vatan için aksın kanım. Ya şehitlik ya gazilik, bu yurt benim canım kanım. Şanlı gazi sana selam, selam sana ey şüheda. Vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda. Şimdi de günün anlam ve önemine ilişkin şiirlerini okumak üzere Hava Radar Komutanlığı'nda görevli Hava İstihkam Astsubay Kıdemli Çavuş Mustafa Oğuz Çakmak Beyefendi'yi mikrofona takdim ediyorum. Buyursunlar efendim.
Kıdemli Çavuş Çakmak. Gazi Mustafa Kemal'in askerleri. Onlar her biri Kınalı Hasan. Onlar Koca Seyit. Onlar bir vatan. Onlar bir bayrak gökte dalgalanan. Onlar Mustafa Kemal'in askerleri. Gazim olmuş çağlayan bir çınar. Yağmış üzerine bir Sakarya, bir Dumlupınar. Onlar Kocatepe, yıkılmaz hisar. Onlar Mustafa Kemal'in askerleri. Kiminin arkada kalmış balası, kiminin elinde düğün kınası, kimini bekar salmış anası. Onlar Mustafa Kemal'in askerleri. Vatan sevdasıyla cepheye koşan, kurşunlarla yoğrulup mayınla pişen, ulu çınar gibi devrilip düşen, ölümlerle eğlenen, savaşlarla coşan, onlar Mustafa Kemal'in askerleri. Arz ederim.
Evet, programımız burada sona eriyor. Tekrar tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Pazardaki gazilerimiz olmak üzere tüm gazilerimize de sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Evet, bugün Gaziler Günümüz ve pazarımızın çok değerli büyüklerimiz, gazilerimiz şu anda yanımızda. Öncelikle merhabalar. İsminizi Söyler misiniz?
İsmim Recep İlter. Amfibi olarak, deniz piyade olarak Kıbrıs'a 20 Temmuz 1974, 14 Ağustos 1974 ikinci harekat, yani birinci harekat 74, ikinci harekat da Ağustos 14'ünde.
Siz ikinci harekatta mı gazi oldunuz?
Birinci ve ikinci harekata katıldım.
Evet.
Şu anda muharip gaziyim. Savaşa girip yara almadığımız için biz muharip gazi oluyoruz.
Ha, muharip olarak gazi olarak.
Muharip olarak söylüyorum.
Evet.
Zaten yaralananlara malul diyorlar.
Evet.
Ölene malum şehittir.
Evet. Vatanımıza hizmetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım abicim.
Ben Selahattin Akar, İstikam bölüğünden İzmir'den Kıbrıs'a birinci harekette hareket ettik 14 arkadaş olarak.
Evet.
Savaş bitene kadar orada kaldım. Bittikten sonra da 7-8 ay orada kaldım.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Evet, sizi tanıyalım abicim.
Ben Sabahattin Kaçalin, Kıbrıs paraşütçü komando olarak atladım.
Evet.
Birinci hareket, ikinci harekette orada katıldım. Yani ne bileyim, elimizden geldiği kadar savaştık orada.
Evet. Oradaki ortamdan biraz bahseder misiniz? O savaş anı, o durumu yaşanır.
O an anlatılmaz yani. Yaşanır.
Ancak yaşanır, evet.
Evet.
O an anlatılmaz. Çünkü biz paraşütten atladık. Sağımızdan solumuzdan mermi geçtiğini hissediyoruz.
Evet.
Çünkü paraşüt havadan iniyorsun, adamlar uçak savarla tarıyor seni.
Evet.
Taradığı için sağımda solumda geçtiğini hissediyordu.
İman gücüyle bu savaşı.
Allah'ın takdiri, Allah'ın takdiri.
Evet.
Benim paraşütüm havada yangın mermisi aldı. Yani yanıyor, yani aşağı inene kadar eder.
Evet.
Ondan sonra yandı. Samanlar hep tutuşmuş. Yani Allah'ın takdiri. O da yani dediğim gibi ancak yaşanır yani. Ama anlatmaya şey yetmez yani.
Evet. Evet İbrahim Bey, sizi tanıyalım.
Merhabalar. İbrahim Kesimal, Mardin Dargeçit ilçesinde 20 Mayıs 2000 senesinde Mardin'in Dargeçit ilçesinde başımdan iki tane Kalaşnikov mermisi aldım. Yani çok şükür şu an ayaktayız. Yani gurur duyuyoruz, yani bugün bizim günümüz. Ne bileyim, Allah kimseye yaşatmasın yani.
Evet, ben de tekrar vatanımız için, milletimiz için, devletimiz için, ezanımız ve bayrağımız için, mukaddesatlarımız için şehit düşen şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sizlere, bütün gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Allah sizlerden razı olsun. Ecri olarak inşallah cennette bizi buluştursun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.